Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün Hunger Games'in birinci bölümünü çekeceğiz. Ve yanımda gereksiz cambazlar var. Ama bir tanesi var.
Sea.
Öbürü yok.
Amık.
Susla.
Sikim amık. Adam ismimi çalmış, intromu da çalmış.
Kim?
Bir tane adam gereksiz cambaz yapmış adını.
He.
Intromu da çalmış şerefsiz.
Kanka sana kılıcım var.
Kanka neredesin, ben buradayım.
Kanka kılıcım var da dahta. Ortadayım. Aha.
Gel.
Timur, Timur, Timur. Sen şunu al. Timur şunu al. Timur alsana göt vere.
Lan git.
Timur mu aldı?
Evet.
Tamam kanka, şu Timur'u öldüreyim ben.
Dur ben öldüreceğim.
Öldüreyim mi?
Lan yürü git lan. Yürü git, senin yaptığın adamlık mı? Öldür öldür ya, yazık.
Buna vurdum çocuğu.
Ulan pezevenk.
<laughs> Al şunu.
Dur şu kafalığı giyeceğim. Aa giyinmiyor lan, dur bir dakika dur. Kanka bak kafalık giyeyim, yakıştı mı? Yakışıklı oldun mu bak bana?
<coughs>
Valla çok seksi.
Abi yürü git ya, sapık mıdır nedir ama.
Sus lan pezevenk.
Sen şu eve gir al, evin arkasındaki chest'i almaya gidiyorum ben. Bir de double tier one alıyorum.
Eve, eve mi gireyim?
He.
Eve nasıl gireyim oğlum?
Böyle la la gir işte.
Ula ula ula. Aa, adam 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 adam.
Bana ne?
Lo. Kanka gel kanka gel kanka bir can kanka.
Bana ne adam? Ah geldim. Amına çaktım Joji.
Yemek at yemek at.
Sen kimsin lo? Amına kodum. Tek yedi.
Kanka yemek peygamberi seven yemek.
Dur kanka dur. Şunu götüne sok.
Canını o kadar azalttım.
Şunu da al.
Onlara atma.
Şunu al. Bekleyin şimdi beyler. Hop.
Tamam.
Bum. Bum bum. Bum. Bum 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 bum. G G. Ah! Çöpe, çöpe kafa atıyorum.
Çöpe kafa atan ilk insan.
Sus la oğlum, azıcık bağırarak konuş la, ben duymuyorum bir bak.
Of Özgür ya yürü git.
O, oha oha öldüm. Kılıç var bak. Ah, ölüyorum.
Aferin at onu, aferin adam olacaksın böyle.
O, tamam abi.
Babacı oğlum babacı oğlum.
Vurma abi vurma.
Öte yara sokar.
Usta gel la gel, sana don vereyim. Kafalık falan vereyim. Göt vereyim gel.
Benim götüm yok.
Tamam vereyim işte. Aha taş kılıç. Aha ok. Gel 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 yanıma gel.
Dur ya.
La Totoş gelsene, seni full set yapacağım.
Gel, aa geldim.
Bam bam bam.
Bom bom çok çok önemli itemler attı. Şu bir bokuma yaramaz sadece şu. Şu.
Rock yaram. Aa sağ tarafta adam var sanırsam ki yokmuş.
Gel gel şurada bir tane rota vardı çok güzel.
Kanka kanka kanka. İçeriden annem hapşurdu, korktum abi.
Ganak. Memo Ganak diyor buna.
Ne?
Memo Ganak diyor. Face'te.
O ne kız?
Yazamıyor. Yazamıyor gerizekalı, Ganak diyor.
Allah aşkına.
Oğlum ya şu Dynasty'yi tanıyorum, çok pis pro oynuyor adam. Çünkü server'ın prosu.
Çok komik.
Hmm.
Ya. Ama bunlara gerek yok zaten bunlardan.
Kavunları attım. Kavun neyse.
Aa, şurada yemek buldum iyi.
Ah, bir F N S'miz olmadı ya.
Bir F N S, F N S.
F N S.
F N S.
F N S.
Allah Allah. O şimdi video ekranı küçük yapmışsanız büyük lan renderlarken.
Kanka Camtasia ile büyütüyorum, olmuyor niye? bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yapıyorum. Öbürünü de şey yapıyorum.
üç yüz altmış altıya şey yap o zaman.
Kaç kaç kaç?
bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz piksel.
Tamam yaparız. Sen bana iron atar mısın canım arkadaşım?
Yok ki.
Iron ver de yani bir kılıç falan bir bok yapalım. O zaman bırak ettir. Yala.
Lan dur, ne yapıyorsun? Korktum ama. <clears throat> Buslat Özgür.
Aha öldüreceğim mal.
Özgür busla beni. Özgür şaplak at.
Siktir piç, o benim.
Aklını sikeyim geri zekalı. Ya mal bu çocuk ya.
Aha şey chestplate var sana, gel al.
Abi at. Abi abi abi.
Aha malı burada. Bana yalvarıyor gelmiş böyle.
Abi.
Abi abi bir tane.
Abi bunu böyle.
Beyler deathmatch yakalanınca direkt atacağım yani, gece gece de video çekilmiyor ki arkadaş, değil mi kanka?
Sonra okul vardı ama.
Aynen yarın okul var. Eve mi attılar vallahi hocam. Bir tane tarihçi var orası.
Gel sen Özgür gel buraya.
Hı. Seni sikerim ha. Seni sikerim.
Amına sikeyim.
Uuu kafa, kafama toprak düştü.
Ne güzel server lan bu.
Kardeş kafama niye toprak atıyorsun? Gel amına kodu.
<laughs> Vurma vurma vurma. Vurma abi, büyüksün abi.
Tabi büyüğüm amık.
Hayır sen, sana var ya sana bir...
Oo full iron set.
Oh my god.
Bam. Kanka al şunları, gel gel gel.
Hep tam gelmiş.
Gel lan gel, neredesin?
Aa taş kılıç buldum, çok iyi.
Gel gel sana item atacağım, full set olacağım. Full iron set. Bam bam bam.
Zincir.
Full iron set attım yere.
Ya yürü git A Q ya. Anasını bir ayakkabı attı o.
Yo kafalık attım.
Kafalık yok la burada.
Kafalık attım. Aa taş kılıç sana.
Zaten var. Iron kafalık mı?
Bak. Aa içeride chestplate. Chestplate. Kardeş iron chestplate bulursak bana ver de full iron set olayım.
Tamam abi büyüksün abi.
Bam.
Gel şu çatıda double var.
Bana ok at.
Dur lan ok yok ya.
Bana vurdu. Attı mı lan? Atmadı. Aa!
Nasıl korkuyorsun ama adam olacaksın abi. Şaka abi büyüksün abi büyüksün abi.
Tamam abi. Gel amına sikeyim.
Lan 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 şaka yaptım Özgür bak Özgür. Özgür bak. Videodan sonra görüşürüz bu işleri.
Tecavüz etmem
Kanka ya üf, kimseye takılmayalım, gel direkt şu kenardan kenardan gezelim, adam gelirse keselim.
Tam zorla sikerim.
Tamam mı?
Ne?
Kenardan kenardan gezelim de adamlara bulaşınca hep ölüyoruz ya, o yüzden.
Hunger Games'te en kolay çıkan yok. Kenardan gezeceksin hep. Chester toplayacaksın. Full aynı set çıkarız.
Aynen oğlum yani. Tüm tüm YouTuber'lar öyle yapıyor. P V P'si güzel adamlar bile öyle yapıyor yani mesela.
Oğlum yani mesela şimdi
Deathmatch'te kesiyor sadece adamları, Deathmatch'te kesiyor.
Türkiye ilk beşinin hepsi böyle yapıyor. Yoksa kazanamazlar ki aga.
Aynen. Aynen.
<laughs> Dur aa şu havuza gidelim. Şurada tier iki vardı benim bildiğim. Ya,
Bodozlama dalanlar da var ama işte yani.
ya onlar onlar doktor kendi haline bırakmış. Geri zekalı.
Aa benim rota.
Tier ikinin yerini bilmiyor, koşuyor buraya.
Burası da benim rotaya gider, benim rotaya giderlerse ben de buraya geliyorum direkt yani bu, bu map.
Bu aklın rota lan bura. Neresi senin rota?
Huawei'nin mi?
Evet.
Ben hiç, ben Huawei izlemiyorum bile kanka.
Ben izliyorum valla.
İyi. Ben sadece M-, M C S G montajlarını izliyorum.
Oo. Sana ok buldum altı tane.
Ne?
Ok buldum altı tane.
Ya ben de Diamond buldum altı tane ama.
Iı, çok komik.
Ana kırk suat etmiş. Tamam beyler, videoyu atacağım.
Aynen video çıktı o ye.
Kanka okları at çabuk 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 çabuk.
Al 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 al.
Çabuk çabuk çabuk.
Oo. Aa.
Pezevenk misin?
Yok abi büyüksün abi.
Govet misin? Govet.
Evet. Goberler, goberler.
Ortaya gidip bir kişi mi kessek? Oo baba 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 baba.
Oo, oo.
Baba puvo.
Büyük. Pro'yuz pro.
Kanka kanka headset alıyorum yeni. Yarın gideceğim alacağım.
Ne peki?
Ee, Snopy ee, S N R bilmem ne öyle bir şeydi herhalde.
Lojistik.
Kardeş direkt benim yanıma gel.
Hadi kanka başladı.
Oha Dynasty.
Ne?
Ya of Dynasty oğlum adam ya.
Abi ya adam çok pro ya. Şimdi sıçtı ağzıma. Adam, adam hemen karşısındasın.
Orospu çocuğu. Lan öldüm öldüm oku öldüm dört kalp.
Üç kişi mi kaldı? Abi adam çok pro ya. Lan verdiği parayı yazık.
Oğlum bu oyun gitti.
Ben amına... <laughs> Abi pro adam ya. Of. Özgü yardım et.
Oha oha. Oğlum bir kalp. Bir oka gitti. <laughs> Oğlum adam harbi güzel oyun ya.
Ne yapayım?
Hakkını vermek lazım yani. Ben bu videoyu atacağım.
Abi hocam. Bak ya öldüm. O adam Katniss attı.
Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.